Böyle gel arkaya gel.
Bitir. Düğme.
Hocam sen dur. Tek kişi duruyor mu?
Bana telefonu verdiler. Ben nasıl şu an canlı yayına gireceğim?
Kayıt sırasında telefonunu döndüremezsin.
Evet arkadaşlar, şu an Kadınlar Golbol Türkiye Kupası'nın ödül törenindeyiz. Görüyorsunuz Yeditepe, Çankaya, Yeni Mahalle ve Denizli'nin oyuncuları tek sıra halinde. Kupalarını alacaklar.
Bunların da
Adem abi sen canlı yayına devam edebilirsin. Çünkü zaten herhalde bunlar kupayı sahada oynayan şeylere göre ayarlamamışlar mı? Şey, verecekleri madalyaya sahada oynayan oyunculara göre ayarlamışlar.
Tabii ki.
Değil mi? Bana yok zaten. Ben niye burada duruyorum?
Sahada oynayanları da herkese, bütün oyunculara. Bütün oyunculara.
Şu an canlı yayında.
Sayın Federasyon Başkanı, değerli misafirler ve sporcular, Türkiye Kadın Engelliler Spor Federasyonu faaliyet programında yer alan 25-30 Eylül 2023 tarihleri arasında Karaman'da yapılan Diyarbakır ve Gaziantep Deprem Şehitleri Anma Kadınlar Golbol Türkiye Kupası ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, ödül töreni, toplu fotoğraf çekimi, kapanış. Şimdi sizleri başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Diyarbakır ve Gaziantep deprem şehitleri ve tüm şehitlerimiz adına saygı duruşu ve devamında İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Daha sönmez bu şafak barda.
O benim ya kurban olayım. Benim en nazlı yar Karaman'ım Sana öptüler. Kanımı sonra el alakları hakikaten tam bir
Ödül töreni. Gaziantep Deprem Şehitlerini Anma Türkiye Kupası. Üçüncü olan Yeditepe Görme Engelliler Spor Kulübü'nü davet ediyorum. Ödülünü vermek üzere As Başkan Orhan Tatlıkulu'nu davet ediyorum.
Madalyamızı aldık.
Mutlu anlar takımımız için. Kupamız geliyor. Üçüncülük kupamız. Sporcularımızın ellerinde. As başkanımız. Kupayı kaldırıyoruz. Tebrikler Yeditepe. Tebrikler. Büyük mücadelenin sonucunda haklı kupamızı kaldırıyoruz. Çocuklara teşekkür ediyorum, hocamıza, başkanımıza, emeği geçen herkese, bütün kardeşlerimize, bütün sporcu arkadaşlarımıza, erkek takımımıza, herkese, herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
İkinci olan Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nü davet ediyorum. Ödülünü vermek üzere Federasyon Yönetim Kurulu üyesi Çınar Kandemir'i davet ediyorum.
Kapatayım mı? Al kapat.
Bakalım mı?
Kızlarımıza son bir şey soralım, bir şeyler diyelim.
Buyurun sıra.
Evet Esra,
Düşüncelerini alalım.
Şuraya yazısı var. Ben bunu
madalyamızı, kupamızı aldık, ne demek istersin?
Çok gururluyum takımımla. Herkesi çok ayrı ayrı tebrik ediyorum. En güzel kupamız bu oldu. <laughs>
Şevval ne dersin?
Çok zevkli bir maçtı. Çok keyifliydi her şey. Turnuva çok iyi geçti ve bu başarıyı hak ettik. Hak ettiğimiz gibi de aldık.
Teşekkür ediyorum. Halime, bizlere ne demek istersin? Madalyamızı aldık, kupamızı aldık.
Evet, hepimiz çok mutluyuz. İnşallah daha nice şampiyonluklara diyorum bu ekiple.
Teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Özlem, çok emeğin geçti. Madalyamızı aldık, kupamızı aldık.
Güzel bir kupa kazandık. Emek verdik. Gerçekten çok güçlü takımlar çıktı karşımıza. Ama onlar da çok iyiydi ama biz onlardan daha iyiydik ve üçüncü olduk. Umarım seneye birinci oluruz.
Teşekkür ederim. İnşallah temennilerini paylaşıyorum. Sen konuştun mu? Konuşacak mısın? Fatih Hocam diyor. Fatih Hocam, büyük emeklerin geçti, ne demek istersin?
Teşekkür ederim. Takımımız az işte çok verim elde etti. Yani imkanları iyi değerlendirmeye çalıştık. Fazla antrenman yapamadık. Bu sene böyle oldu. Seneye inşallah şampiyonluk alacağız. Daha iyi çalışacağız.
Eksiklerimiz var, eksiklerimizi kapatacağız. Hayırlısı.
Teşekkür ediyoruz hocamıza. Güzel temennileri için. Başkan Fatih burada. Fatih de bize bir şey demek ister. Evet başkan.
Güzel bir turnuva geçirdik. Kızlarımızın ikinci voleybol turnuvası bu. Geçen sene de Bronz Kupayı kulübümüze getirmişlerdi. Bu sene yine bronz oldu. Türkiye Kupası'nı aldık ikinci olarak. Çok mutluyuz. Tabii bu sporcumuzun başarısı. Yani bize çok söz düşmez açıkçası burada ama sadece şunu söylemek istiyorum. Birlik olunduğunda, beraberlik olunduğunda, ayrışma olmadığında neler yapılabileceğini burada daha 2 haftalık Şevval'imizle, 2 sene antrenman yapmamış Halime ablamızla, bir antrenman yapmış Özlem'imizle, orta yüzde Esra'mızla gösterdik. Bu çok önemliydi. Umarım bu herkese etkilenmiş olur ve birlikten güzel şeyler ortaya çıkabileceğini herkes daha iyi anlamış olur. Herkese selamlar, saygılar.
Teşekkür ederiz başkan bu konuşma için. Takımımızı kutluyoruz. Ben de takımımızı kutluyorum. Buradan yayınımıza katılanlara da çok teşekkür ediyorum. Emin Hocam burada bizleri kutluyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Emekleri için çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katılan arkadaşlara, Haydar'a. Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Yayınımızı kapatıyorum. Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Telefonunu dondur. Yorum yap. Tüm. Kapalı. Düğme. Yorum. Hangi.